Evet, yaya geçitleri burada yenileniyor. Demek ki böyle boyanıyormuş. Kenarlarına bant çekmişler. Bantların etrafını boyuyorlar. Buradaki bütün yaya geçitlerini. Tam burası bizim kavşak. Şeyin en kalabalık olduğu yer. Burada 4 tane üst geçit var. Pardon, yaya geçidi var. Bütün yaya geçitlerini boyuyorlar. Ama kokusu çok rahatsız edici. Adam maskeyle duruyor bak. Yalova Belediyesi çalışmalarına devam ediyor. Aslında her yerden çok buraya bizim ışık lazım. Yaya geçidi çok ama yine araç şoförleri gene saygısız. Hiç yayalara yol vermiyorlar.